Sevgili arkadaşlar, tekrar kanala hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyu anlatmaya çalışacağım sizlere dilim döndüğünce. Bu videoyu izledikten sonra herkes otomobil sahibi olacak iddia ediyorum. Fakat videodaki her şeyi denedikten sonra dahi eğer araç sahibi, otomobil sahibi olamıyorsanız size tavsiyem arkadaşlar, bol miktarda kurşun döktürün. Onu yapamıyorsanız bu işten vazgeçin veya bankalarla aranızı iyi tutmaya çalışın. Yani kkb notunuzu yükseltmeye çalışın. Hadi sizi şimdi otomobil sahibi yapalım. Videonun sonunda söyleyeceğim, yine başına söyleyeyim arkadaşlar. Yasal takibe uğradıysanız, icralık olduysanız şimdiden adınıza üzüldüm. Gerçekten Türkiye'de çok fazla insanın da bu durumda olduğundan bu borçla yaşamak ne kadar zor olduğunu da iyi bilirim. O yüzden umarım hepiniz borçlarınızdan bir şekilde kurtulursunuz diyorum. Ve bu gruptaki kişilerin araç sahibi olamayacağını dile getirmek istiyorum. Çünkü borcunu ödemeyen birine bir kere daha belki şans verirsiniz. Onu sevdiğiniz için, tanıdığınız için, akrabanız olduğu için veya aileden biri olduğu için. Ama ikinci şanstan sonra üçüncü bir şans vermek istemezsiniz. En sevdiğiniz biri bile olsa. Çünkü borcunu ödemediğini görüyor. Peki bunu bankalar, finans kuruluşları neden bize ikinci, üçüncü şansı versin diye bir düşünmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla eğer kanuni yasal takibe uğradıysanız, icralık olduysanız zaten kredi başvurusunda hiç bulunmayın. Boş boşuna mevcut olan varsa puanınız onu da düşürmeyin. O yüzden önce yasal takibe uğradığınız konularla alakalı ne yapabilirsiniz? Bunları bence masaya yatırın. O borçlardan kurtulmaya çalışın bir şekilde. Ama küçük küçük, ama bir yerden yardım alarak bir şekilde bence en önce bunu çözmeniz lazım ki borç üstüne borçla borçla kapanmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim işte. X bankasından kredi çekeyim, o borcu kapatayım. Sonra oradan oraya aktarayım, kartları döndüreyim şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar borç bitmez. Sadece bankalara yıllarca faiz ödersiniz. Kredi çekecekseniz gerçekten önemli bir ihtiyaç doğrultusunda bence kredi çekin. İhtiyacınız olmayan bir şey için de kredi çekmenizi tavsiye etmem. Çünkü dediğim gibi yani karşılığı olmayan ödeme yapamayacağınız durumda bankalar ekstra sizi faize sokarak içinden çıkılamayacak bir döngüye sizi sokmuş olacaklar. Şimdi biliyorum giriş kısmı biraz uzun oldu ama merakla beklenen kısmına gelelim. Kredi Kayıt Bürosu yani KKB. Burada arkadaşlar herkesin puanları değerlendiriyor. Dönem dönem değişiyor. Eksiye düşebiliyor, eksi diyorum, aşağı düşebiliyor, yukarı çıkabiliyor. Bu sizin bankalarla alakalı yapmış olduğunuz, hatta faturalarla, kısmen faturalarla alakalı yapmış olduğunuz düzenli ödemeleriniz doğrultusunda puanınız yükselir veya geç ödemelerinizi ödememeniz durumunda ise kanuni takibe uğradığınızda vesaire ise puanınız düşer. Sıfırdan başlayarak 1900'e kadar en üst limiti var arkadaşlar. Yani bir kişi hiçbir şekilde bankayla çalışmadıysa, hiçbir işi olmadıysa sıfır puanla başlar. Sürekli yoğun çalışıyorsanız, düzenli ödüyorsanız miktar önemli olmaksızın puanınız 1900'e kadar çıkabilir.
Şimdi bu az çok anlayacağınız üzere rakamlar üzerinden gidecek olursak yüksek puan demek size istediğiniz kredinin düşük faiz oranlarında çıkacağı anlamına geliyor. Sizin öncelikle yapmanız gereken araç sahibi olmak isteyen dostlarım birinci kademede bankalar, yani yasal yolları aşındırmak. Bankaları biliyorsunuz. Kamu bankaları ve özel teşebbüslü bankalar arkadaşlar. Bunlar üzerinden önce kredi çekmeye çalışacaksınız. Şayet ilk defa araba alacaksınız. Herhangi bir batığımız vesaire yok. En uygun faiz oranı hangisi sahipse internette de bugün check edebildiğiniz, kıyaslayabildiğiniz sayfalar var. Buradan bakarak bankaları da gezerek en uygun faiz oranına sahip olan banka üzerinden aracınızı satın alabilirsiniz. Şimdi diyeceksin ki abi bu kısmı geçelim. Zaten izlediğimize göre, bu videoyu izlediğime göre bankadan bana kredi çıkmıyor. Yasal olarak bankaları aşındırdık ama kredimiz çıkmadı. Dolayısıyla bütün bankalara gidip başvuru yaptığımız için de mevcut olan puanımız da düştü. Ben size şimdi bununla alakalı bir şey daha söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar bankaya bile başvurmadan önce Findeks raporu diye bir sayfa var. Online platformlarında her yerde var. Telefonunuzdan, Android'den veya Apple'dan indirebilirsiniz. Oradan hemen indirip bir ücret karşılığında bunu öğrenebiliyorsunuz. Önce onu öğrenin arkadaşlar. 3 lira 5 lira neyse verin. Puanınızı görün. İşte ne kadar diyelim 1400 puan veya 1300 puan, 1500 puan. O zaman birçok bankaya gitmek yerine bütün bankaları önce bir liste yapıp en uygun faiz oranı veren hangi bankaysa direkt ona başvurmanız gerekiyor. Çıkmazsa sırasıyla bunu kademe kademe bankaları gezebilirsiniz ama unutmayın ki her başvuruda puanınız düşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı nokta atışı yapmaya çalışın. Özellikle puanı orta veya üstü olan kişiler için bundan bahsediyorum. Bunu söylemek istiyorum. Diyelim puanımız düşük. Findeks'e girdik veya işte puanınızı öğrenebileceğiniz kanallara girdiniz ve puanınızın düşük olduğunu fark ettiniz. Peki puan neye göre düşük abi? İşte kaç puanım olursa araç kredisinden faydalanabilirim veya faydalanamam diye soracak olursanız ufak bir liste var önümde. Hemen size de söyleyeyim arkadaşlar. Kredi puanı 0 ve 699 arasında olan kişiler en riskli gruba girmişler arkadaşlar. Bu gruptaki kişilere kredi çıkma olasılığı çok düşüktür. Fakat şimdi bu oranları söyleyeceğim ama sonrasında bir cümle daha ekleyeceğim. Kredi puanı 700 ile 1099 arasında olan kişiler ise orta riskli. Yani bunların başta onaylanma ihtimali düşük. Bir önceki en düşüktü yani çıkma ihtimali 0 gibi bir şey. 700 ile 1099 arasında ise kredi ihtimaliniz düşük bir ihtimal var. Yani çıkabilir ama şans. 1100 ile 1499 aralığında bulunanlar ise az riskli kredi grubuna giriyor. Bunlar da belli bir oranda kabul edilebilir. Yani peşinatınız doğrultusunda size kredi çıkacaktır. Kredi puanı 1500 ile 1699 puan aralığında bulunanlar ise iyi. Sürpriz bir durum olmazsa kredi başvuruları kabul edilir. Yani ekstra bir şey yoksa işte bu daha önce ödemediğiniz borçlarla alakalı vesaire ekstra bir şey çıkmazsa banka karşısına çıkar demeye getirmiş bu periyot.
Kredi puanı 1700 ve 1900 aralığında olanlarda tahmin edeceğiniz üzere çok iyi, başvuru onaylanması neredeyse kesin demişler. Neredeyse kesin değil, bence %100'dür arkadaşlar. Şimdi ben bunları kendi yorumumu ekleyeyim. Bu standart bir profil. Arkadaşlar 0 puanlı olan kişiye bile kredi çıktı. Yani o yüzden hani 0 ile 699'a çıkmaz mı diye düşünmeyin. 0 kredi önce bir 0 puana sahip kişileri önce bir analiz edelim isterseniz. Genelde biliyorsunuz galericiler veya işte bu işi yapan kurumsal yerler ilan başlıklarına işte ev hanımlarına, öğrencilere kredi imkanı diye başlıklar açarlar. Bunun tabii ki altı doludur arkadaşlar. Çoğunlukla çıkmasa da nadir de olsa bu tarz krediler verildi ki ben de bu tarz krediler kullandırdım. Kendim de bizzat bu olaya şahit oldum arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Diyelim ev hanımısınız veya bu zamana kadar hiçbir zaman krediyle alakalı bir işiniz olmadı. Hiçbir yerde sigortalı olarak çalışmadınız. Kredi kartınız olmadı vesaire. Banka sizi tanımıyor arkadaşlar. O yüzden size 0 puan veriyor. 0 puanı olan arkadaşlarım böbürlenmesinler bu anlamda, onu söyleyeyim. Yani müşterilerinden biliyorum yani. Ben bankayla hiçbir işim olmadı kardeşim, bana nasıl puan çıkmaz ya deyip böyle ortalığı ayağa kaldıran tipler vardı. Siz de öyleyseniz sakın havaya girmeyin, böbürlenmeyin. Tekrar altını çizeyim çünkü 0 puan olana banka kredi vermiyor zaten. Sebebi ortada. Seni tanımıyorum kardeşim, ben sana neye istinaden kredi vereyim? Paran olabilir, sağlam ilişkilerin olabilir, sözün senettir belki ama ben seni tanımıyorum. O yüzden sana kredi veremem diyor banka doğal olarak. O yüzden dediğim gibi 0 puansanız yapmanız gereken öncelikle bir kredi kartı başvurusunda bulunmak. Çok yüksek miktarlı, meblağlı kredi kartı olmak zorunda değil. 500 lira, 1000 liralık bir kredi kartı alırsanız otomatik olarak size bir puan verilecek. Bu puan da sizin o kartı nasıl kullandığınıza bağlı olarak düşecek veya yükselecek. Tabii ki kartı alma amacımız puan yükseltmek olduğundan dolayı ben öyle düşünüyorum şu anda. Bunu yükseltmek için yüklü miktarda alışverişler yapacağız. Yani bütün işlerimizi o karttan yapacağız ve gününde zamanında ödeyeceğiz arkadaşlar. Belli bir süreç geçtikten sonra da puanımız yükselecek. Yani istediğiniz kredi kullanabileceksiniz. Bu işin özeti bu. 0 puansanız. 0 puansınız yine veya 300-500 neyse. Kredili araba almak istiyorsunuz diyelim. Bu sefer yapacağınız olay şu arkadaşlar. Gerçek anlamda hiçbir şekilde kanun takip yaşamadınız. Yasal süreçleri işletmediniz kendiniz açısından. Bir miktar paranız da var. Peşinat yapabiliyorsunuz. O zaman siz bir kefille bu işi çözebilirsiniz. Nereden çözeceksiniz? Bankaların dışında finans kuruluşları var arkadaşlar. Buralardan çözeceksiniz. Bunları ilerleyen videonun dakikalarını anlatmaya çalışacağım. Şimdi 0 puanı analiz etmeye çalışıyoruz. 0 puan bankalar nezdinde kötü gibi gözüküyor periyot standart tablolarda, fakat biz reel sektörde işin içinde olduğumuzdan dolayı bizim için 0 puan da kötü değil. Yani her zaman 0 puanlı kişilere de kredi denemesi yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü çıkabilme olasılığı da düşük olsa da oluyor. Bunları dediğim gibi ben de şahit olmamla birlikte birçok kez gördük arkadaşlar. Dolayısıyla iyi bir kuruma gitmeniz lazım ki anlaşması olan bir yere, yani sözünün geçtiği yere giderseniz o şirketin de bir ağırlığı neticesinde finans kuruluşlarından kredinizi onaylanabilme ihtimali yüksek.
Diyelim. Bankalardan çıkma ihtimali ise çok çok düşük. O yüzden 0 puanınız varsa bankalarla uğraşmayın hiç. Geldik 700-1099 baremindeki puan dilimine. Şimdi buradaki dilimi periyot nasıl analiz etmiş? Kredi başvurunda başvurunun onaylanması düşük ihtimal demiş. Bence değil. Yani 1099 fena bir puan değil arkadaşlar. Bunun altında yatan sebeplere bakmak lazım. Puanı 1000 olup daha düşmeden önce 1000 olup fakat geç ödemelerinden dolayı kanuni yasal takibi başlatılmış olan kişilerin puanları 1100 olabilir. Sonradan düşecektir. Yani onu sistem görmemiştir hala. Bundan dolayı mesela yasal takibe uğradıysanız zaten hani sisteme girdiği anda zaten kredi çıkma ihtimali sıfır. Çok düşük. Çok düşük demeyelim, sıfır diyelim hatta. Yani yasal takibe uğramamış olmanız lazım arkadaşlar. Kredi kullanabilmeniz açısından bakacak olursak. Şimdi bu puan fena değil, güzel. 1100-1499 arasındaysanız, sigortalı çalışıyorsanız, yani sigortanızı belgeleyebiliyorsanız normal bankalardan rahatlıkla kredi çıkartırsınız. Bizim periyodumuz ne demiş? Az riskli demiş. Bence az riskli değil, gayet iyi bir puan. Az risk falan yok yani. 1100-1400 arasında herkese biz kredi verdik, açıkçası öyle söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde araç sahibi olabildiler. Günümüz şartlarında bu biraz daha değişmiş olabilir. Yani bankalar kredi vermek isteyebilir, istemeyebilir, vermek isteyebilir. Dönem dönem bunlar değişir arkadaşlar. O yüzden bu videoyu çektiğim 2020 Mayıs ayında baz alarak bu videoyu izleyen arkadaşlara da özellikle tavsiyede bulunmuş olayım. Dediğim gibi rakamlar dönemsel olarak değişebiliyor arkadaşlar. Şu anki durum böyle ama onu söylemiş olayım. 1500-1699 demek periyoda göre iyi demiş. Bana göre süper. Yani bu rakam aralığında neredeyse müşteriyle çok nadir karşılaşıyoruz. Yani gelen çalışmış olduğum şirketlerde her gün en azından 10 tane kimlik sorgulaması yapıyorduk ve gerçekten yani 1500-1700 arası kişiyi bulmak çok zor Türkiye standartlarında. Bulduğun anda zaten otomatik onay ediyoruz yani kendimiz bizzat bankaya daha göndermeden. Çünkü biliyoruz ki, tecrübe ettik ki bu kişilere çok kolay bir şekilde kredi çıkıyor. Finans kuruluşlarından bahsediyorum özellikle. Bankalar zaten kredi verir. 1700-1900'e çok iyi demiş, neredeyse kesin demiş periyot. Öyle bir şey yok arkadaşlar. 1700-1900'sanız herhangi bir sorun yoksa zaten telefondan bile anında kredinizi onaylatırsınız. Yani hiç bankaya gitmeden bu işi çözebilirsiniz. Çünkü en güvenilir kesimde bulunuyorsunuz. Şimdi puanları bu şekilde kısa kısa geçmeye çalıştım. Biraz da uzatmış da olabiliriz. Onun da farkındayım. Dostlarım benimse yine videonun ortalarına geldik. Özellikle tavsiyem tabii ki yasal olarak bankalar üzerinden düşük faizli kredi kullanmak için biraz sabırlı olup puanı yükseltmeye çalışmak. Yasal takip varsa önce bunları çözeceksin. Gidip nerede borcun varsa E-Devlet'e gireceksin şifrenle. İcralık kısmına gireceksin. Dava dosyalarına gireceksin. Tek tek bunları bulup bir şekilde anlaşmaya giderek Pazarlık ederek, pazarlığa da açık oluyorlar arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Düşürüp taksitle, yani gücünüz yoksa taksit yaparak bu borçlardan kurtulun arkadaşlar. Yoksa ömrünüzün sonuna kadar bir kambur gibi belinize taşırsınız bu rezaleti. Çünkü krediler, bankalar olmadan Türkiye'de hiçbir iş yapamazsınız arkadaşlar. Ne araba alabilirsin, ne yazlık, ne ev alabilirsin. Paran varsa zaten bu tarz videoları izlemiyorsun. İş hayatına devam ediyorsun bir şekilde. Zaten alıyorsun istediğini. Ama çoğunluğun olmadığını düşündüğümüzde, herkesin borç batağı içinde olduğunu, kredilere, bankalara bel bağladığını düşünecek olursak, bugün konut alabiliyorsak banka sayesinde, araba alabiliyorsak banka sayesinde dediğim gibi, eğitimde bile yani bankaları kullandığımıza göre demek ki arkadaşlar bankalarla aramızı iyi tutmak zorundayız. Maalesef yani kapitalizmin getirdiği nokta bu. Bize de düşen bu puanları yükseltmek. Ne olursa olsun puanlarımızı yüksek tutmak zorundayız. Bunun da çaresi yasal takibe uğramamak. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani gününde ödeyemeyebilirsin borcunu ama yasal takibe uğrayacak duruma kadar da getirmeyelim. Elden bir şey gelmiyorsa, zaten gelmişse zaten yapacak bir şey yok. Onu düzeltmek için elimizden gelen bütün mücadeleyi vermemiz gerekiyor diyorum. Dediğim gibi öncelikle bankaları aşındıralım. Bunun için de bir süre bekleyelim, puanımızı yükseltmeye çalışalım. Borçları temizledikten sonra, zaman aşımı süresi geçtikten sonra zaten kredi puanı sıfırlanacak. Siz bir bankaya başvurduğunuzda belli bir limit karşılığında bir limit belirleyerek bir kredi kartı aldığınızda kısa süre içerisinde puanınız oluşacak. Oldu ki diyelim vermedi banka. Daha hani sistem yeni kapatmışsın borcunu dedi. Böyle olaylar da var. O zaman şunu yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir X bankasına gidiyorsunuz. Yine resmi bankalar arkadaşlar. 1000 lira yatırıyorsun veya 2000 lira. Bunun karşılığında bana kredi ver diyorsun. 2000 lirayı bloka koyuyorlar. Sana bunun karşılığında para veriyorlar arkadaşlar banka. Yani senin paranı sana veriyor. Seni denemiş oluyor. Zamanında ödüyor musun kredilerini diye. Bu sistem birçok bankada var arkadaşlar. Bu şekilde de puan düzelttiğimiz kişiler oldu. 3 ay, 4 ay neyse ödedikten sonra gidip paranı çekebiliyorsun. Ondan sonra kredi puanı oluşmuş oluyor. Dolayısıyla istediğin krediyi alabiliyorsun arkadaşlar. Bu da bir yöntemdir. Şimdi dediğim gibi bu video izleyenlerin çoğunlukla beklediği kısma gelelim. Yani başta anlatmak istedim ki bunları da merak eden kişilerin olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden detaylı bir anlatım olsun istedim video. Arkadaşlar dediğim gibi her şey denizde olmadı. İkinci kısma geçelim isterseniz. İkinci kısımda şundan bahsedeceğiz. Bana kredi çıkmıyor abi dedin. O zaman üzülme kardeşim. Yeni bir formülümüz var. BDDK'ya bağlı, Banka Denetleme Kurumu'na bağlı olarak, yasal olarak, yani yasal zeminde çalışan finans kuruluşları var arkadaşlar. Bunlar üzerinden de kredi kullanabilirsiniz. Ama bunların bazı kriterleri var. Mesela şimdi bankalardan çıkaramadığına göre bir kuruma gitmen lazım bu krediyi kullanabilmek için. Kurumdan kastım şu. Kurumsal bir firma olabilir, büyük ölçekli çalışan bir galeri olabilir. Bunlara gittiğiniz zaman onların sistemlerinde arkadaşlar birazdan sayacağım finans kuruluşlarının şirketlerle anlaşmaları var. Dolayısıyla oradan araç sahibi olmak istediğinizde kendisi araba satacağından dolayı anlaşmalı olduğu finans kuruluşuyla birlikte size bu krediyi çıkarmak için uğraşacaklardır arkadaşlar. Emin olun sizden daha çok uğraşacaklar. Çünkü size araba satacaklar.
Belki 1-2 lira pahalı alabileceksiniz arabayı ama sonuç itibariyle krediniz çıkmadığından dolayı bir noktada da mecbur kalıyorsunuz. Bu kuruluşlarda bankalara oranla faiz oranları yüksektir arkadaşlar. Bunu bilin. Ne kadar yüksektir kısmı internetten de araştırabilirsiniz. Detaylı bir şekilde onlara girmeyelim. Çok fazla da videoyu uzatmayalım. Arkadaşlar aklımda kalanları söyleyecektim tek tek ama yazdığım notlardan gidelim ki unutmayalım. Sonrasında niye söylemedim diyorum çünkü. Finans kuruluşları arkadaşlar Koç Finans, TEB Çetelem, ALC Finans, VDF, Volkswagen kuruluşunun bir kredi finansmanı, Koç Fiat Kredi ve Esnaf Kefalet gibi Eskmok gibi farklı kredi alanlarından da bu imkandan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle kurumsal yerlerde veya büyük ölçekte çalışan galericilerde Koç Finans, TEB Çetelem, ALC Finans gibi bu üç, bir de Aktif Bank var. Onu da hemen düzeltelim. Aktif Bank da var. Arkadaşlar bu dediğim gibi büyük ölçekli çalışan galericiler veya kurumsal şirketlerde özellikle bu sayacağım 4 tane finans kuruluşu var. Bunlar sayesinde size araç sahibi yapmaya çalışıyorlar. Fakat bunların dediğim gibi faiz oranları biraz daha bankalara göre yüksek oluyor. Ama çıkmayan kredinizi buradan çıkartabiliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar Koç Finans, Aktif Bank, TEB Çetelem ve ALC Finans gibi 4 tane finans kuruluşu size sayacağım. Buradan başvuru yaparak kredinizi onaylatabilirsiniz. Tabii bunlar için peşinatınız gerekli olacak. Bunlar kasko bedelinin %70'ine kadar size kredi kullandırıyorlar. Aracın kasko bedelinden kalan kısmını da siz karşılıyorsunuz. Ama günümüzde mesela kasko bedeli yüksek olan araçlar da var. Eğer peşinatınız azsa üzülmeyin. O araçları da beğenirseniz eğer düşük peşinatla o araçların da sahibi olabilirsiniz diyorum. Hatta gün geliyor ben mesela araç sattıktan sonra müşteriye hiç para almadan üstüne de 1000 lira verdiğimi biliyorum ki o kasko bedeline göre değişkenlik gösteriyor demek istediğimi anlamışsınızdır diyor. Ümit ediyorum. Çünkü kasko bedeli çok yüksekti aracın. Aldığı arabada da ufak tefek kazalar, hasarlar vardı. Bu yüzden piyasanın altında satılıyordu. Dolayısıyla almak isteyen kişi üzerine para alarak arabayı alıp gitmişti. Tabii bunu bir kez yaşamıştım ama böyle bir araba da bulabilirseniz şayet hiç peşinatsız da araç sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında ne var diyecek olursanız arkadaşlar Volkswagen yani VDF kuruluşunu vermiş olduğu kredi var. Bunun dışında Koç Fiat Finansman, Koç Fiat Kredi pardon düzeltelim diye bir kredisi var. Yani bu şirketin kendi bünyesinde size kredi kullandırmış oluyorlar. Ama alacağınız araç marka Fiat olacak arkadaşlar. Volkswagen'de de VDF'de de Volkswagen'le alakalı markanın modellerini satın alabilirsiniz. Son zamanlarda yanlış bilmiyorsam Seat'ı da bu bünyeye dahil ederek ekstra olarak Seat marka aracın modellerini de yine bu kredi üzerinden satın alabiliyorsunuz. Yani bunu da özetlersek gittiniz finans kuruluşlarından da kredi çıkmadı, bankalardan da kredi çıkmadı. O zaman gideceksin Volkswagen'in VDF, Volkswagen'in bayisine gideceksiniz. VDF krediyi kullanmak istediğini söyleyeceksiniz.
TC kimliğinizi girdikten sonra yapılması gereken işlemleri sırasıyla yapacaklar arkadaşlar. Seçebileceğiniz modeller Volkswagen ve Seat olacak. Veya Fiat'ın dediğim gibi bu finansından faydalanmak istiyorsanız da Fiat'ın bayisine gideceksiniz. Fiat marka model araçları satın alabileceksiniz. Onlar size kendi bünyesinde bu krediyi kullandıracaklar. Otomobillerini satabilmek için. Bunları da denedik, olmadı arkadaşlar. Ne deriz ki ya abi nereye gitsek olmuyor işte. Yasal takibiniz yoksa bunları deneyin bu arada. Yasal takibiniz varsa, kanun takibe uğramışsanız zaten uğraşmayın arkadaşlar. Boşu boşuna zamanınızı harcamayın. Yani mevcutta kalan minimum puanlarınızı da yok etmeyin. Mevcut dediğim gibi yasal takibiniz varsa bununla uğraşın. Bunu çözmek için uğraşın. Araba sahibi olmaya kalkmayın arkadaşlar. Bunu yani tecrübeyle sabit bir olaydır bu. Bunu yapanlar var mı? Piyasada vardır ama yasal olmayan yollar. Gerek var mı? Bana sorsanız hiçbir şekilde gerek yok. Araç sahibi olmayın daha iyi derim. Gelelim bu da olmadı abi. Ne yapacağız? O zaman senetle alışveriş yapacaksınız arkadaşlar. İlla ki araba alacağım diyorsunuz ama ben senete karşıyım arkadaşlar. Bu net olarak. Hani bankalardan alacağınız bedel, yani bankadan aldığınız 4 yıl sonunda ödeyeceğiniz bedelden finans kuruluşlarına daha yüksek demiştim. Senetlerde ise bu iş daha da yüksek. Gerçekten ihtiyacınız yoksa senetle araç almamanızı tavsiye ederim. Ama dedim ki ben mecburum abi, araba almak zorundayım. O zaman iki alternatif size sunalım. Volvo ve Oto Vadeli diye bir sistem var arkadaşlar. Oto Vadeli My Gold şirketler altında çalışan bir kuruluş arkadaşlar. Bunların yeri Pendik'te. Bir kere tanışma fırsatım olmuştu. Volvo da büyük bir şirket. Yeşil Kundura'nın sahibi olduğu bir şirket. Yani onun da altında birçok faaliyet gösteren şirket var. Yani bir holding. Bu videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.